Kısımları içeriye giriyor. Bu şekilde bunları kontrol ediyoruz. Dedim ya deminden yarım santim cebin ortasına doğru içeriye giriyoruz diye. Şu kapağı üstüne koyduğumuz zaman şurada herhangi bir boşluk olmasın. Cep tam yerleşsin üstünde diye yarım santim içeriye girdim. Düzeltiyorum buradan. Şimdi burada pırtlık gibi gözüküyor ama diktikten sonra orası tam düz havaya alacak. Şu an tek dikişte götürüyoruz. Şu an sadece tek bir dikiş atıyoruz. Ay ne yapıyorsun ayol? Aynı tekniği karşı tarafına da yapıyoruz. Bir kontrol ediyorum. Eğrilik var mı? Yok mu? Bunda da aynı tek bir dikiş alıyoruz. Torbamızı takarken oraları sıkıştıracağız. Şu şekilde cebimizi yapmış olduk. Şimdi arka torbasını tamamlıyoruz. Bu üstü, bu da astar torbamız. Yine aynı şekilde yüzünün hangisini kullanıyorsak torbamızı da o şekilde takacağız. Koyuyorum. Bakın. Koyarken kapaklı olan yere de bu geliyor bakın. Onu koydum. Diktiğim yerden tam dikişin üstünden de dikişimin kaymaması gerekiyor. Tam dikişimin üstünden astarımı da dikiyorum.
Burayı diktik. Torbamızı da diktik. Bir kontrol ediyoruz. Alttaki parça burada üst tarafta yığılma yapmayacak arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İyice bir dikmişim galiba. Şurada yığılma yapmayacak. Şurası tam gelecek bakın. Bunu üstüne kapatıyorum. Güzelce. Bir iğne takıyorum. Ver. Bir iğne takıyorum. İstersek burada biz ne yapıyoruz? Hata yapmamak için yan cep olduğunda bunu bu şekilde bir çiziyorum. Diktiğim cep yerimin genişliği bu. Ben buna ne yapıyorum? Dikiş payı vererek kenarından kesiyorum. İsterseniz daha geniş, daha derin yapabilirsiniz. Buraları ayarladık. Şimdi yönünü çeviriyoruz. Astar kısmından tutuyoruz. Bu sefer demin tek dikiş almıştık. Burayı güzelce ne yapıyoruz? Sıkıştırıyoruz. Siksağımızı alıyoruz. Cep torbamızı buradan güzel bir şekilde dikmiş oluyoruz. Kenarımızda zikzağını atıyoruz. Çok fazla kalın bir parça kalmasına gerek yok. Çünkü cep yanlarını sertleştirir. Kolay gelsin.